Turumuz başlıyor. Harika bir 4 gün bizi bekliyor.
Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, edenler yaşamadı.
Rafet Emre Tonguç, hem seyahat yazarıyım hem de profesyonel rehberim. 28 yıl sahnede oldum. İnsanlara Türkiye'nin ve dünyanın farklı köşelerini anlattım. Bu turda ise Sacred Seven ve Ali Canip Olgunlu sayesinde sahneden indim, seyirciler arasına oturdum. Muhteşem bir gösteriydi bu, 4 gün boyunca devam eden. O yüzden çok şanslı olduğumu düşünüyorum. İnanılmaz keyifli bir tur yaptık. Karadeniz olağanüstü güzel bir coğrafya ama maalesef sahillerini çok mahvetmişiz Karadeniz'in. O yüzden de vadilere gitmek lazım diye düşünüyorum. Yaylalara çıkmak lazım diye düşünüyorum ki biz Sacred Seven ve Ali Canip sayesinde bunu gerçekleştirdik. Olağanüstü güzel bir turdu. Herkese tavsiye ediyorum.
Karadeniz bölgesinin en özel vadisine geçeceğiz.
Şu anda Zilkale'deyiz. Muhteşem bir doğa, muhteşem bir özgürlük hissi. Her şey çok güzel.
Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Asar dereleri aksa yukarı, aksa aksa yukarı. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa, Tonya üstüme. Seni vermem ellere, Tonya üstüme kalksa, Tonya.
Ya üstüme.
Ben de çok korktum.
Asar dereleri,
Ben de çok korktum.
Sandalye varmış gibi otur.
Dur, oturamayacağım.
asar dereleri bulanı da
Aman Allah'ım, korkunç bence.
gözlerimin içine sevdalı bakıyorsun, gözlerimin içine sevdalı bakıyorsun, gözlerimin içine sevdalı bakıyorsun, sevdalı baka. Gözlerimin içine sevdalı bakıyorsun, sevdalı. Atmacayı vurdular bir avuçları için, bir avuçları için.
Son günü. Şu anda <clears throat> Uzungöl'deyiz. Buradan Trabzon merkeze gidip biraz gezeceğiz ve sonra havalimanı ile saat 4.30'da İstanbul'a dönüş var.
Ne konuşuyorsun?
Peki videomun son şeyini yapıyorum. Arkadaşlar burada işte falan. Hava kötü ama Kasım ayı gibi.
Burası derin orman, görünmeyelim aman, görünmeyelim aman, görünmeyelim.
Neyse, eğlendik, gezdik, tozduk. Yine arkadaşlara gittik.
Burası derin orman, görünmeyelim aman, görünmeyelim aman, görünmeyelim.
Nasıldı gezi?
Senin gibi güzelin canım yoluna kurban.
Süper. Kız gezi nasıldı?
Haydi gidelim size, sesin geliyor içize.
Süper. Başka? Video mu çekiyorlar? <laughs> Çekme, çekme, çekme.
Ne dedim de darıldın da niye gelmiyorsun?
Nasıldı gezi? Çok güzel. Harika.
Gezi seninle güzeldi Pınar'cığım.
Pınar, Pınar çok güzeldi gezi. Bize niye gelmiyorsun?
Olan bütün dostlarımla, bütün seyyahlar adına, bütün yolcular adına size çok teşekkür ederiz dostlar. Bence yılda bir ya da birkaç defa bir perşembe pazar ayrıldığı zaman Anadolu'ya dostlar, 4-5 yılda bu ülkenin en önemli yerlerini görebilme imkanımız var. Belki de buna borçluyuz da dostlar. Biz bize lazımız. Bu ülkeyi mutlaka tanımak zorundayız.
O manada bu zaman dilimini Karadeniz'e ayırdınız. Bir Mayıs ayında ya da bir Kasım ayında küçük farklı ilaveler ile, farklı bir destinasyonlar ile Karadeniz'e değil dostlar, bir 10 defa da gelinebilir. Tıpkı Kapadokya'da.
En güzeli aile gibi olması gerçekten. Herkesin bir arada olması. Nereyi gördüğümüzden çok nasıl sarıldığımız, nasıl kol kola olduğumuz, nasıl keyifli olduğumuz önemli. Acayip güzel bir ruhtu, acayip keyifliydi. Yani doğayla birleştiğimizi hissettim. Çok güzel bir geziydi. Teşekkürler.
Valla böyle 4 günde şahane bir gezi oldu. Onun rehaveti çöktü üzerime. İnşallah bir daha yeniden görüşeceğiz Anadolu'da diyorum ben size. Daha ben birkaç gün daha buralardayım. Yaylada gezerken sizi anacağım. Ondan sonra merhaba diyeyim ben size.
Bir zevkti vallahi. Evet. Onunla aynı havayı solumak bile keyifli. Yeni derviş.
Üç yıldızla birlikte.
Sevgili Ali Canip. Organizasyon için de çok teşekkür ederiz Şebnem Hanım'a ve Erol Bey'e. Müthiş duyarlı ve hoş insanlar. Güzel ve keyifli. Grup da çok güzel. Çok uyumluydunuz valla. Bravo yani. Bu kadar uyumlu bir grupta bulmak pek kolay değildir yani.
Teşekkür ederiz. Sizler de öylesiniz.
O onu beğenmez, o onu beğenmez, o onu söyler, bunu söyler.
El salla, el salla.
Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Gece gökte yıldızlarda dinleyin dertlerimi. Yarde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Yarde iman kalmadı oynayın o. Bilmeyi hallarımı, bilmeyi hallarımı. Nayin olma kurbanı soy. Nayin olma, nayin o, nayin olma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Nayin olma, nayin o, Nayinoma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı. Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Derdimi yazacağım da komar yapraklarına. Okurken aksın yaşlardan ayino, duysun yanaklarına, duysun yanaklarına. Nayinoma kurbani soy. Okurken aksın yaşlardan ayino, duysun yanaklarına, duysun yanaklarına. Nayinoma kurbani soy. Nayinoma, nayino, nayinoma kurbani. Çatma kaşlarını da al vereyim bu canı.